Sayın Zehra Meral Dinçşahin, Çözüm Kendimizin kurucusu olup 2003'ten bu yana kişilik ve şahsiyet eğitimciliği yapmakta. Dünya üzerinde literatürde ilk ve tek olan kişilik ve şahsiyet eğitiminin araştırmalarını ve sunumunu aktif olarak gerçekleştirmektedir. Çözüm Kendimiz adı altında YouTube, Facebook, Instagram ve çözümkendimiz.com üzerinden gerçekleştirdiği eğitim ve danışmanlıklar ile geniş kitlelere hitap etmekte, dikkat özgüven, zihin sadeliği, sosyal hayat, meslek başarısı, anne çocuk, aile konularında başarının püf noktalarını paylaşmaktadır.